Evet tam bir podyum havasında bir defile havası. Hoş geldiniz evet, Cansu Hanım. Yani, Muhteşem şıksınız. Nasıl Hoş hazırlandınız bu önce gece önce. Önce. öncelikle? Geceye layık olmaya çalıştım. Azalan, çok uzun sürmedi. Ben Hı -hı. uzun hazırlanan birisiyim. Ekip arkadaşlarım beğendiyseniz ne güzel. Teşekkür evet. Ben de kendimi hissediyorum. Harika. Disney'in gecesindeyiz. Muhteşem bir dijital platform. Neler evet. söyleyeceksiniz? Siz de yüzlerinden birisiniz evet. aynı zamanda. Evet. Birlikte bir yola çıktık. Evet. Güzel olacak. Yani seyirci olarak da mutluyum. Alternatif artıyor. E, oyuncu olarak da ayrıca mutluyum. Yani oynayabileceğimiz senaryo çeşitliliği fazla olacak. Bakalım hep beraber. göreceğiz Çok Evet sadakatsiz dizisiyle gönüllere zaten tat kurdunuz ama dizi biter bitmez hemen galiba yeni çekimler başlayacak. Disney ile alakalı Yok. proje belli mi peki yoksa şu an henüz Yok ben projesi belli olmayan oyunculardım. <laughs> Şu anda evet e, reklam yüzlerinde o reklam filmlerimizi çektik. <laughs> Ama benim yeni projeme biraz daha var. Dinle, biraz dinlenin. Biraz dinlenmek istiyorum. Evet. Ben tabii, yaz tatilimi yapacağım. Nereleri? İşte, biz bu biz... karakter falan olmak istesiniz hangi soru olmak istersiniz? Yani, zor soru <laughs> ya. zor soru. <laughs> Hepsi olabilir. Marvel, Pixar çok yani sevdiğim şeyleri var çünkü. <laughs> İşleri var. Ne prenses var? Yani. Buyurun <laughs> ya. yok. Teşekkür ederim. Yazdan devam edelim. Yazın neler yapacaksınız? Yurt dışı tatilleri olacak mı? Olacak. Uzun süredir çalışıyordunuz. Evet, daha bir plan yapmadım. Bir kısa bir yere gidip geldim. Evet, bikinili fotoğraflarınız da sosyal medyada olay yarattı diyebiliriz evet, aslında Cansu Hanım. Yani bikinili fotoğraf herkes diyor. Teşekkür ederim. Hı -hı. Güzel yorumlar geldiği için sağ olun. Evet, son olarak da aşk hayatınızla alakalı neler söylemek istediğiniz bir şey var mıdır acaba? Şu an kalbiniz dolu Hiç, mudur, boş şey mudur? Yok, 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 Hı -hı. Bir şey yok. Uzun zamandır yalnız görüyoruz sizi. <laughs> yok, evet öyle ama bu işler kolay işlerdir. Hı -hı. Biraz Özellikle yalnızlık işler. artık iyi mi gelmeye başladı mı size? Evet. Diyebilir miyiz bunu Cansu Yok, yani... <laughs> Yalnız kalmamak için ilişki devam ettirmek ya da ilişki ya başlamak e, şey o yüzden. Peki çok teşekkür ediyoruz. Cansu Hanım bir fotoğraf